Çok doğru.
Evrimsel psikoloji bilmiyor. Hani bırak bu adamları.
Şimdi bak çok kısa, çok kısa hani e, Red Pill kıvamında, hap kıvamında Kant'ı şimdi. Adam diyor ki en başta bu dünya fenomenler dünyası, algılarımızla algılayabiliyoruz. Okey. Ama bir de Numen dünyası var. Ne ki o? İşte öyle var. Ee, ama Numen'i, Numen'e dair hiçbir şey bilemeyiz. Hani bunun bu halini biliyoruz ama fenomen dünyasındaki Numen'deki halini bilemiyoruz diyor. Numen'e dair hiçbir şey bilemeyiz diyor. E var olduğunu nereden biliyorsun pezevenk? O ayrı diyor, diyor şimdi. Ee, bak bir Numen'in varsayımını kabul ettik. Kant'ın ahlakına varacağız daha doğruluğu için. İkincisi bu çelişkisini de Numen'in hani bilinemez olup varlığının bilinebilmesini kabul ettik. Ondan sonra diyor ki e, insan e, otonomdur e, ve kendi ahlakını, irade sahibi olduğu için kendi ahlakını kendisi kurar, rasyonellik bunu emreder. E, ve dolayısıyla her insan başkalarına değer vermek zorundadır. Sebep. Şimdi birincisi rasyonellik zaten ahlakı emretmez babacığım. Rasyonellik beni birçok şeye götürebilir ama ahlaka zorunlu olarak götürmez. Bu mizaç meselesidir. Kime insan vardır ki bir kötülük yaptığında vicdan azabından geberir. Tamam mı? O insan için doğru olan, rasyonel olan ahlaklı olmasıdır.
Hı hı.
Fakat çok abartı bir karakter. Bu felsefede Caligula örneği verilir e, genellikle. Roma İmparatoru var ya işte deli, zalim falan.
Hı hı, manyak adam.
He. Bir insan o karakterdeyse bu insan için rasyonel olan arzularını doyurması, o karakterine yönelik faaliyette bulunmasıdır. Tamam mı? Yani rasyonellik her insan için neden bu aynı şeyleri emretsin? İkincisi kategorik imperatif diye bir şey gökten zembille indiriyor, tamam mı? Kategorik imperatif yani koşulsuz buyruk. Buna koşulsuz uyacaksın. Neden? Ödeve saygı için. Saygı duyduğumuz ödev ne? Kategorik imperatif. Kategorik imperatife niçin say, uyuyacağız? Ödeve saygı için. Ödeve saygı ne? Kategorik imperatif. Çok güzel açıklama. Yani say bir de şu e, sağduyusundan gelen şeyleri aklın emri zannediyor. Demin eksik kaldı bunu söylediğim. Yani insanlara araç olarak davranma. Sadece araç olarak davranma. İşte başkasını e, kendi hoşuna gitmeyen şeyi başkasına yapma. Golden rule falan filan. E, bunlar aklından gelmiyor. Sağduyundan geliyor. Sezgiden geliyor. Bak sezgi, sağduyu ile akıl farklı şeyler. Tamam mı? İşte Hume burada Kant'ın ağzına sıçıyor. Yani ondan yıllarca önce yaşamasına rağmen önceden ağzına sıçıyor. Bakma Kant, Hume beni dogmatik uykumdan uyandırdı dese de, yalandan bir hak teslim etse de bir konudan dolayıdır o, nedensellik konusundandır, siktir et. Diğer konularda Hume tamamen Kant'ın ağzına sıçıyor ve Kant diretiyor aynı şeyde. Bir diğeri duygular konusunda insan doğasına dair hiçbir bok bilmiyor <laughs> dediğin konuda. Yani biliyordur da uydurduğu felsefe ona çok karşı. Şu, Bir şeyi sadece ödeve saygıdan dolayı yapacaksın. Yani şimdi sen o gün e, benim malum yayında konser, kırk yılda bir İstanbul'a gelmişsin değil mi? Bir konserde eğleniyorsun. Elinde belki iki biran vardır, bir kız arkadaşın vardır. Ama direkt onu bırakıp buraya geliyorsun. Şimdi neden bunu yapıyorsun sen? Ee, ahlaki görev diye bir şey aklına geldi mi? Hayır, bana olan sevginden gelmişsindir ya. Aa, dur çocuğa bir sahip çıkayım yazık lan falan demişsindir, tamam mı? Ve ben zaten bu yüzden bana yardıma gelmeni isterim. Ahlaki görev uğruna Cemre'ye yardım etmeliyim. Bu ne lan, robot mu? Sahiden beni sevdiğin için bana o yardımı etmeni isterim. Ya bu insan doğasına ters. Donuk abi, Alman disiplini. Bak vallahi bu kadar yüzeysel bir açıklaması var Kant'ın ödev ahlakının. Alman disiplini. Hazreti Ayn Rand işte şey diyor, Kant'ın ahlakı robotlar içindir diyor. Ve ekliyor, Kant yeryüzünün en şeytani adamıdır diyor. <laughs>